Koşu bandında spor yaparken kendinizi hiçbir hapishanede gibi hissettiniz mi? Aslında bu hissin kökeni düşündüğünüzden çok daha gerçek olabilir. Koşu bandı ilk olarak on dokuzuncu yüzyılda mahkumlara ceza vermek amacıyla icat edildi. Bugün sağlıklı yaşamın simgesi olan bu cihaz bir zamanlar zorlu bir ceza aracıydı. Şaşırtıcı geçmişiyle koşu bandı spor salonlarının vazgeçilmezi olmadan önce mahkumların hayatını şekillendiriyordu. Şimdi bu beklenmedik tarihsel yolculuğa birlikte göz atalım. Koşu bandının kökeni bin sekiz yüzlerde İngiltere'de mahkumları cezalandırmak için icat edilen Treadwheel adlı işkence aletine dayanır. O dönemde mahkumlar Treadwheel üzerinde saatlerce yürüyerek veya koşarak su pompalama ve buğday öğütme gibi ağır işlere zorlanıyordu. Bu cihazın temel amacı mahkumlara fiziksel ceza vermekti. Sağlıkla ilgili bir fayda gözetilmiyordu. Zamanla Treadwheel toplumsal ve teknolojik değişimlerle birlikte evrim geçirdi. Bugün bildiğimiz koşu bandı ise başlangıçtaki cezalandırıcı amacından uzaklaşarak sağlık ve spor alanında yaygın bir araç haline geldi. Bu dönüşüm koşu bandının tarihsel yolculuğunda dikkat çekici bir değişimi temsil ediyor. Koşu bandı tarih boyunca şaşırtıcı bir dönüşüm geçirdi. Bir zamanlar mahkumlara ceza vermek için kullanılan bir işkence aleti iken bugün sağlık ve zindelik için evlerimize ve spor salonlarına girdi. Bu değişim teknolojinin ve toplumun ihtiyaçlarının nasıl evrildiğini gösteriyor. Artık koşu bandı sağlıklı yaşamın vazgeçilmez bir parçası olarak görülüyor. Bir dahaki sefere koşarken bu cihazın geçmişteki karanlık kullanımını ve günümüzdeki olumlu rolünü hatırlamak ilginç olabilir.